Merhaba değerli Kurt-Ar takipçileri. Daha önce de duyurduğumuz gibi her çarşamba Kurt-Ar Dernek Merkezimizin müzesinden bazı parçaları size tanıtmak istiyoruz. Bunu niye yapıyoruz? İşte Ankara'ya gelemeyen, gelme şansı olmayan takipçilerimiz en azından müzemizde ne var ne yok az çok bilsin. Gelebilenler de merak edip gelsinler de yapıyoruz. Geçen hafta hatırlarsanız şu mayını tanıtmıştık size. Bugün de bu rafı tanıtmak istiyorum. Burada değişik yerlerden, Kurtar'ın faaliyet gösterdiği değişik yerlerden gelen parçalar var. Daha çok toprak ve taş parçaları. Hızlıca hangisinin ne olduğunu anlatacağım size. Bu toprağımız Tanrı Dağları'ndan, Cengiz Aytmatov'un rahmetlinin kabrinden aldık bunu. Tanrı Dağları'nın toprağı var burada. Bu parçamız aslında yeni daha. Fırat Nehri'nin kıyısından aldık bunu. Aldığımız yerin tam karşısında hala PKK terör örgütünün nöbet noktaları vardı. Bu Karabağ cephe toprağı, biliyorsunuz eski takipçilerimiz bilirler. Biz daha önce Karabağ Savaşı sırasında, öncesinde de özür diliyorum, o bölgede yardım faaliyetlerini buluyorduk. Direkt cephe hattından getirdiğimiz toprak. Burada çok kıymetli bir toprak kütlemiz ve taşlarımız var diyelim. Kağıdı birazcık yamulmuş. Orhun abidelerinden, Bilge Kağan anıtından alınmış toprak var. Bu arada bu taşlar anıtın taşı değil tabii ki. O civardan alınmış taşlar, yanlış anlaşılmasın. Yine çok yeni bir parçamız. Halep'in özgürleşmesiyle birlikte Halep Kalesi'nden aldığımız bir parça var. Yine Orhun abideleri Toyuk anıtından, Moğolistan'dan gelen taşımız var. Bu da yine Türkiye'de bildiğim kadarıyla sadece bizde olan bir parça. Telafer biliyorsunuz Irak'ta bir Türkmen kenti ve IŞİD, DAEŞ oraya girdiği gün Türk Osmanlı yapımı, Türk yapımı kaleyi havaya uçuruyor, yok ediyor. Telafer'in en kıymetli eseriydi aslında. Türk Kalesi'nin, Telafer Kalesi'nin bir parçası. Burada Berlin Duvarı'nın bir parçası var. Katu Yarık Geçidi, Altay Dağları. Bunun nereye ait olduğunu ben söylemeyeyim. İsterseniz siz bir araştırın. Katu Yarık Geçidi neresiymiş? Oranın toprağı var. Burada Çanakkale'den, Suriye'den gelen çocuklarımızın bulduğu mermiler var. Ama şu mermi çok kıymetli. Şu an kamerada çıkartmayacağım. Derneğe gelen olursa burada gelip bakabilir. Bu merminin arkasında 3 hilal var. Türk mermisi çünkü. 1910 yapımı. Bunlar da İngiliz mermileri. Bugünlük de müzemizden bu kadar. Önümüzdeki hafta çarşamba günü müzemizin yeni bir parçasında görüşmek üzere. Şimdiden herkese hayırlı bir Ramazan ayı diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.